Videomuza hoş geldiniz. Yeni dizilerden olan Adım Farah, kaderi ta başından belli olan Farah'ın yüzü hiçbir zaman gülmeyecek. İstanbul'a gelerek kendisine yeni bir hayat kuracağını düşünürken kendisini tehlikenin tam ortasında bulmuştur. Artık Farah için de kurtuluş da yoktur. Diğer taraftan doğuştan balon hastalığına sahip olan oğlu Kerimşah'a da hem annelik hem doktorluk yapmaya devam edecektir. Ayrıca Kerimşah için de yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Maalesef istemeden şahit olduğu trajik olay Farah'ın hayatının kararmasına sebep olmuş durumda. Yasa dışı işler yapan tepe adamlardan olan Tahir'in eline düşen Farah, bundan sonra istemese de Tahir ile birlikte hareket etmeye mecbur kalacaktır. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın.